Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Tower Defense gelecek. Yani saat on bir, gece on birde gelecek güncellemeyi izleyeceğiz. E, şey oynayacağız, izleyeceğiz ne ya? İlk önce şöyle bir güncellememiz geliyor. Onlar bayağı al-, alta nasıl indi oğlum bu? E, ilk önce şöyle bir mini boss'umuz var. E, bu uçuyor ve stun atıyor belli. Ve artı zırh koruması var. Çünkü yani bayağı zırhlı bir şey bu. Kılıcı e, güzel. Kanatları falan var. Uçan bir şey. Yani Gatling ile Engineer almamız şart. Ama şöyle bir şey var. Oyunda Gatling kullanılmayabilir. Bak. Kullanılmayabilir diyorum çünkü e, belki üçüncü e, geceye geldiyseniz şeyde kullanılmıyordu. Ama şimdi nerf mörf geldi. Sonra tekrar buff geldi. Bilmiyorum vallahi. Şimdi nerf geldi. Nerf'le kalsaydı bence olurdu. Ama şimdi bir buff da geldi. Çok iyi buff da değil yani. Eskisinden düşük ama e, o nerf geldikten sonra buff gelince iyi oldu. İkinci olarak şöyle bir şeyimiz var ve oklar var. Arkada oklarımız varsa demek ki okla ateş edecek bir şeyimiz daha vardır. E, şurada siyah bir zombimizi görüyoruz. Yani böyle bir şey olacak, böyle sarmaşıklı marmaşıklı. Bir de şöyle bir yine bunun uçamayan hali ve zırhsız, yani daha düşük hali. Zaten kılıcını da görüyorsunuz, bokum gibi. Böyle bir şey gelecek, uçmayacak. Ve son olarak son yayılan şey zaten bugün geliyor. Şimdi şuradan başlayalım. Burada bir accelerator görüyoruz. Yani belli zaten. Bakın ışınlı ışınlı. Bu bir accelerator. Arkasında da zaten enerjisi var ama accelerator skill'i galiba. Ee, sonra burada Elektroşoker'a benzeyen ya da yeni karakterimiz olacak. Yani yeni kulemiz, yeni karakter ne bilmiyorum. Yani yeni kulemiz ya da yeni e, Elektroşoker skin'i galiba. Hiçbir fikrim yok cidden. Ya da kar topu atan bir kulemiz. Böyle bir şey olacak. Burada ise bildiğiniz üzere, e, Solar Express'te şey vardı. Dördüncü işte bir boss geldikten sonra ok fırlatıyordu bizim base'e. Ve fırlatırken durdurmak için bir tane alet vardı. O alet yine böyle bir şey olabilir. Bilmiyoruz. Burada aynı Necromancer'a benzeyen e, sopalı mı yaşlı bir moruk zombi var. Bu güçsüzdür. Mesela bir milyon canı değildi. Bunun bir milyon canı vardı. Bakalım şimdi kaç milyon canı var. Ee, yine böyle bir zombimiz var. Yani bu zaten o daha demin uçan mini boss. Bunun yardımcısı diyebiliriz. Yani öyledir inşallah. Değildir, değildir, değildir. Küçük mini boss olsun ya. Uçan mini boss olsun. Sadece Engineer'la Gatling falan olsun. İnşallah Gatling de oyna şey olur da. Şimdi peki biz bunları niye yaptık? Bu böyle kalsın. Biz şimdi bu oyuna gireceğiz. Ama oyuna girer girdikten sonra bu video biterken şarjımı bir fullleyeceğim ki hem size video çıkarayım hem de e, donmasın. F on bir yap bunda.
Şöyle video çekerken ve şarjı takılıyken bilgisayar donuyor. Evet. Eski bilgisayarım şarjı takılı değilken donuyordu. Şimdi şarjı takılıyken donuyor. Bu da mükemmel ya. Şimdi şu sesi azaltalım. Şunu otomatik yapma. Ee, şöyle yap. Heh, arttır ya. Heh. Ee, şimdi tekrar bir bakalım. Kulelerimizi bir çıkartalım. Kuleler şu an yok. Şimdi bak. Şuna göre hesaplayacağız. İlk önce farm asla ve asla eventlerde kullanılmaz. Bu oyunun yazılı olmayan ama kuralı olan bir kuraldır arkadaşlar. Farm asla eventlerde alınmaz. Etkinliklerde alınmaz. Event mıydır? Event mıdır? Nasıl okunuyor? Ee, tekrar bakalım. Başta. Şimdi uçan bir zombimiz var. Yani mini boss. Ee, bunun için şöyle bir şey yapabiliriz. Engineer'ı alabiliriz. Bakın. Böyle kolaydan gidelim. Engineer. E, Engineer'ımız bize e, sonradan dahil olacak tabii ki de. E, ikinci olarak e, geçmeden önce ikinci resmimize bir tane başlangıç kulesi almamız lazım. Şimdi şöyle hatırlarsak e, iki bin yirmi bir eventinde şöyle bir şey olmuştu. Pyromancer'lar kurtarıyordu. <sighs> Ama biz hiçbir wave'i bilmiyoruz şimdi. Ee, öyle bir sıkıntı var. Buralar işe yarabilir ama yani yani bir on wave'den sonra uçanlar gelirse ya da görünmezler zaten gelecektir. Ee, sıçarız. O yüzden yani yok. İşte. Şimdi işte bu çok sıkıntı. Başlangıç kulesi olarak ne koyabiliriz? Grup boss desek şimdi parası olarak iyi cidden bir kule. Ama şimdi eğer yollarımız iki bin yirmi birdeki gibi ayrıysa sıçtık. Çünkü zaten ikiden dört yerden geliyorlardı ve ayrılışı iki tane yoldu. Yani biz o iki tane zombi bir yoldan gidiyordu. İki tane zombi bir yoldan gidiyordu. Ee, onu düşünürsek Crook Boss onun için bok gibi. Eğer yani hadi ikili olsa belki ama dörtlü olmaz. Ee, eğer tek yolsa bu çok iyi bir şeydir abi. Bu çok o kadar iyi bir şeydi ki bu Crook Boss'un şimdi map'i de verseydiniz. Map'i sızdırsaydınız bari ya. O yüzden yani Crook Boss'u şu anlık tercih etmeyeceğim. Militant. Ne oldu lan oyunuma? Heh. Militant.
Mini, ne? Militant. Şimdi şöyle bahsedersek Militant'ı da cidden başlangıç kulesi olarak çok iyi bir kule diyemeyiz. Ama ikinci ve üçüncü upgrade'leri çok iyi. Yani şimdi ilk de kaçırır mı onu bilmiyorum. Çünkü zombiler bildiğiniz üzere elli canlıdan fazla. Yani kaç geliyor oğlum? Hadi elli can geliyordur. Hani normal boss on canlık geliyor. Bak Felon'da bile yirmi. yirmi galiba. Yok. on beş galiba. Her neyse. Ama işte şöyle event, e, eventlarda etkinlikler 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 öyle değil işte. Etkinlikler öyle. Neyse. Yani o yüzden başlangıç kulesi olarak Militant'ı tercih edemeyiz. Zaten bunların hiçbirini tercih etmem starterlardan. Scout, e, Golden Scout cidden güzel bir e, şey, iyi hasar vuruyor ama yani Militant daha iyi diyebilirim Golden Scout'tan. Eventlerde kötü bir kule. Sniper asla seçmem abi. Paintball'ları falan devam. Ha, Soldier. Bak Soldier olabilir. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Soldier aslında Soldier olabilir bak. Ee, Soldier koyabiliriz bak. Tamam, Soldier olur. Soldier aldık. İkinci olarak D J. Em, Commander diyeceğim ama Commander Change'i çok da iyi yaptığımız söylenemez. Ona alışık değilim, üzgünüm. O yüzden D J'yi alacağım. D J'ye çok iyi alıştım. Şimdi evet, bu bundan çıkalım. Yukarı çıktığımızda evet, sırada bu var. Gördüğünüz buradan anlıyoruz ki okçular, hızlıya benzeyen bir zombimiz ve mini boss'umuz var. Şimdi hızlı olarak e, Accelerator'ı alacağız. Anam, İngilizce çeviriye geldik. Anlamadığım bazı yerler olunca İngilizce çeviri yapıyorum. E, şimdi Accelerator seçebiliriz. Accelerator almak zorunlu. Ama şöyle çok kötü bir şey var. Eğer Gatling alırsak maxlayabiliriz kolaylık bir şekilde. Ama yüzdesini vermiyorum. yüzde elli yüzde elli e, şey getirilmeyebilir. Yani Gatling yasağı koyabilir. Farm gibi. Mesela farmlar etk-, e, etkinliklerde şey vermiyor. Para vermiyor koysanız. Sıfır yazıyor. Gatling de ateş etmiyor. İnşallah olmaz. Gatling'i alırsak kullanırız. O yüzden ilk önce Gatling'i kullanmayacağım. Ranger. İşte amacımız bu. Tabi bende Frost, Frost'lu en, e, olmadığı için ona yakışacak bir şey. Cızlar bayramı yok. Eksi olarak Express Ranger alıyorum.
Tamam, teamimiz böyle. Şimdi, e, Gatling'i almayacağım. Ama eğer açıksa, yani bakacağım ilk, ilk tur girdiğinde kazanmaya çalışacağım. Açıksa <coughs> hastayım biraz. Eğer açıksa, yani e, engelli değilse Gatling kullanırım. Şarjım azalıyor zaten. Düşürdü bu. Neyse. Bu kadardı. Zaten son şeyimize geldikten sonra da bitiyor. Heh. Öyle bu. Zaten Necromancer ve uçanlar falan anladık. Zaten başka da bir şey yok. Neyse. İşte bekliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.